Çekiyorum. Biraz konuşun oğlum. Peynir meynir değil.
Şey mi, kayıt mı ediyorsun?
Ha.
Oo, <laughs> Vay o zaman ben de rahat davranayım o zaman ya.
Kayıt mı ediyorsun oğlum? Baştan söylesene ya. Ha, sen de ayıp ediyorsun ya.
Biyokimya laboratuvarındayız. Hocam Tolga Koç bizi hepimizi bıraktı. Hocam teşekkür ederim.
Hiç önemli değil canım.
Dönem için canlıyım gittim.
Hak ettin, hak ettin, hak ettin.
Eyvallah. <laughs> Hocam bir sorum var.
Osman, bu biyokimya laboratuvarı hakkında yorum istiyorum arkadaşım. Yaz okuluna kaldık.
Hocam yaz okuluna kalmamızın nedeni dönem içindeki deneylerle hiçbir alakası yok. Bizim yaz okuluna <laughs> musluk açık galiba, dur kapatayım.
Katıldı. <laughs> Katıldı.
Bizim yaz okuluna kalma nedenimiz iki neden. Bir, çok kan verdik hocam. Çok kan verince ne oldu?
Kansız kaldı.
Kansız kaldık. Sınavda da kan isteyince kan yok.
Kan yok.
Onun için şimdi kanlanıyoruz.
Doğru yapıyorsun. İkinci nedeni?
Kan yok mu kanyak mı?
İkinci nedeni.
İkinci
İkinci nedeni de nedencik buralarda geldi.
Şu an Halis Hoca geldi. Yakın girelim.
yakın bir hoca.
Yakın geleceğiz biz. Yaz okulu sonunda inşallah. Metin'e de yakından geleceğiz.
Bir de abi ben şunu anladım. Aslan diye bir var. Çocuk bütün vizelerden sıfır aldı, aldı, aldı.
Kim?
Geldi finalde 100 aldı gitti ya.
Kim o?
Yok öyle yok.
Aslan diye bir. Hoca yakın gir.
Nerede?
Hoca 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 hoca.
Aga biraz alttan küfre gir.
Beni çekme ya, beni çekme, fark etmez, gerek yok.
Aga dur, çok girmiş bu ya.
Hadi bak şunu uzaklaştırıyorsun.
Hadi hadi çıkalım ya. Hadi çıkalım çıkalım. Hadi iki tane pik çek, iki pik çek, pik çek oğlum.
Basılı tuttum uzaklaştırıyor.
Niye? Ne yapıyorsun? Ben canlı bağlanmayı sevmiyorum.
Bu ne?
Osman'ın götü. Güzel.
<laughs> Rezil oldu. Tek tek utandı, utandı.
Sen de.
Çekme lan, çekme, ne çekiyorsun?
Hadi be. Oğlum yarım saat oldu. Çıkalım alalım.